26. Zoom Uluslararası Haber Görüntüleri Yarışması'nın ödülleri sahiplerini buldu. Haber Global muhabir ve kameramanları da farklı kategorilerde dereceye girdi.
Dünyanın en sıcak bölgelerinde görev aldılar. En çarpıcı görüntüleri ekranlara taşıdılar. 26. Zoom Uluslararası Haber Görüntüleri Yarışması'nda ödüller dağıtıldı. Ödüller 10 farklı kategoride verildi. Yılın özel haber kategorisinde Ukrayna'daki savaşı ekranlara başarıyla aktaran, patlama anını kayıt altına alan gazeteciler unutulmadı. Haber Global muhabiri Murat Karataş ve kameraman Varol Biçer özel haber kategorisinde ödüle layık görüldü.
Benim açımdan çok zor bir dönemde gelen çok sevindirici bir ödül, çok sevindirici bir haber oldu. Herkese teşekkür ediyorum.
Haber Global kameramanı Emir Ünlü'nün görüntülediği Pera Palas'ın gizemi haberi dizi haber kategorisinde birinciliğe layık görüldü.
Takdir görmesi mutlu etti. Tekrardan teşekkürler.
İmalat sektörünün ana